Aç artık şunu, aç.
Allah'ım ne olur, ne olur bir şey olmasın ne olur. Lütfen Allah bir şey olmuş olmasın lütfen.
Efendim?
Halit, yapmadım de, işi bitirmedim de.
Henüz değil.
Allah'ım şükürler olsun.
Tamam. Tamam. Şimdi sessizce ayrıl oradan. İş iptal, tamam mı?
Burada biri daha var. Ateşin kafasına sıkmak üzere.
Kim? Kim? Kim o?
Üzüm bağlarıyla çevrili taş bir bina var. Sanırım bu evin sahibi. Kumral genç bir tip.
Biliyorum orayı. Yaman. Yaman o. Oğlum o benim. Dokunma ne olur. Vural. Vural bir şey yap ne olur. Bir şey yap Vural ne olur.
Halit! Halit dinle beni. Ateş ölmemeli, anladın mı? Ateş ölmeyecek.
Ölmesin.
Ateş ölmeyecek. Yaman'ı indir.
Hayır. Yapma Vural ne olur yapma. Hayır, hayır. Yaman? Yaman!